Sayfamızın üst kısmında bulunan üç çizgi tıklanarak panel açılır. Ürün hizmet sekmesine tıklanarak ürün hizmet ekleme sayfasına gidilir. Ürün adı girilir. Ürün tipi seçilir. Para birimi seçilir. Stok birimi ürününüzün cinsine göre seçilir. Varsa alış fiyatı girilir. Satış fiyatı girilir. Ürünün stok takibini yapabilmek için evet seçilir. Stok değeri girilir. Ürün miktarı kritik seviyeye geldiğinde uyarı almak için kritik stok değeri girilir ve kayıt tamamlanır. Şimdi stok takibi olmayan bir hizmet olan işçiliği kaydedelim. F I P tanımında hizmet seçilir ve diğer değerler girilir. Stok takibi hayır olarak işaretlenir ve kayıt tamamlanır.